Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Senden bir ricam olacak hoca efendi.
Buyur hekimim. Ne lazımsa yaparız senin için bilirsin.
Allah razı olsun. Azize hemşirenin kızıyla nikahımızı kıyacaksın hemen bu gece.
O vatan haininin kerimesiyle mi?
Deme öyle hoca efendi, kızın günahını.
Doğru diyorsun. Günah o boyu devrilecesi babasının üstüne. Lakin ben senin için söylüyorum. Bilirsin, sevip sayarız seni. Başına bir hal gelsin istemeyiz.
Merak buyurma sen. Lakin eve gizlice gideceğiz. Kimsenin haberi olmayacak. Nikahtan sonra birlikte Anadolu'ya geçeceğiz. Orada bir mücadele başladı hoca efendi. Vatanı kurtarmak için bir ümit var. Orada faydalı olmaya gayret edeceğim. Yardım edecek misin?
Başımla beraber. Yarın bir kafile yola çıkacak. Sen de onlara katılırsın. Hem saklanmana yardımcı olurlar. Allah'a emanet ol.
Sağ olasın hocam.
Hoş geldiniz. Buyurun.
İçeri geç.
Fazla vaktimiz yok Azize. Hoca efendi birazdan gelir.
Biz de Yıldız'ı bekliyoruz.
Yıldız Hanım nerede?
Abisiyle ama gelir birazdan.
Azize, Yunan askerleri beni arıyor. Yıldız'ı görürlerse muhakkak onu da sorguya alırlar.
Bu çok tehlikeli değil mi başhekimim? Ya başınıza bir hal gelirse?
Gelmeyecek, merak etmeyin. Yardım edecekler bize. Ama İzmir'den derhal çıkmamız lazım.
Başhekim kusura bakmazsanız sormak mecburiyetindeyim. Neden aranıyorsunuz? Nedir bu aceleniz?
Hilal sen karışma kızma. Ah.
Nasıl karışmayayım anne? Ablam onunla beraber gidecek. Ya başına bir iş gelirse?
Hilal, gel kızım. Biz kahve yapalım. Hadi kuzum, hadi.
Bakın Mustafa Sami Bey. Evet, ben size bir söz verdim. Lakin Yıldız benim gözümün nurudur. Canımın parçasıdır. Onu size emanet edebilmem için bana olan biten her şeyi anlatmak zorundasınız. Nereye gideceksiniz? Neden peşinizdeler? Sizi kim koruyacak? Yıldız'ın emniyetinden emin olmam lazım. Eğer bu sorularıma cevap veremezseniz kusura bakmayın, bu izdivaç olmaz.
Bunları bilmemeniz icap eder ama madem kararınız buna bağlı, anlatayım. Ben aldığım emir üzerine kızınızın ipten kurtarılması için kumandanın oğluna bir tuzak kurdum.
Leon'u mu? Leon'u siz mi kaçırdınız?
Evet. Karşılığında Hilal'in ve arkadaşının bırakılmasını sağladık. Lakin bu benim ipin ucunda olmam demek. Anlaşılan Teğmen evine dönmüş, benim adımı vermiş. Bu yüzden de beni arıyorlar.
Yani siz Hilal için, benim kızım için canınızı tehlikeye attınız öyle mi?
Vatan için yaptım Azize. Hem bilmenizi isterim ki ben kızınızı, Yıldız Hanım'ı seviyorum. Onu hayatın pahasına korumaya, ona hak ettiği hayatı vermeye var gücümle gayret edeceğimi bilin. Kendisi bundan böyle benim gözümün nurudur. Şimdi bir karar verin. Yıldız'ın benimle izdivacına hala razı mısınız?
Hah, geldi.
Anne aç, kızını getirdim.
Ahım olsun ki seni ömrüm boyunca affetmeyeceğim.
Mustafa Sami Bey, siz geçin biz geliyoruz hemen. Neredeymiş?
Yunan konağında yakaladım. Derhal. Derhal kıyılsın nikah, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Sen nereye?
Bunu da takarsınız. Hadi Allah mesut etsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.